Mesleki ve ahlaki deformasyon. Metal, mental yorgunluk. Köşe yazısı. Aralık 2024. Bir yılı daha geride bırakıyoruz. Kimi zaman tatlı, kimi zaman acı anılarla. Bu süreçte işinden memnun olmayan, iş değiştiren veya ayrılmayı düşünen pek çok insan olmuştur. Ah bir emekli olsam neler yapacağım, nerelere gideceğim diyenleri hepimiz sıkça duymuşuzdur. Zaman hızla akıp gidiyor ve herkes kendi hayat mücadelesini sürdürüyor. Ülkemizin ve dünyanın mevcut olumsuz koşullarıyla birleşen iş hayatındaki sorunlar, yaşamı daha da zorlaştırıyor. Savaşlar, hastalıklar, ekonomik sıkıntılar, iklim değişiklikleri, ailevi problemler ve kötü yönetimler. Sanki dünyanın sonuna yaklaşıyormuşuz hissi uyandırıyor. Bu olumsuzluklar hayatımızdaki pek çok şeyin deforme olmasına neden oluyor. Nedir deformasyon? Deforme olmak, bir şeyin şekil veya biçiminin bozulması anlamına gelir. Ayrıca kötüye gitmek, olumsuz yönde değişmek gibi anlamlar da taşır. Fransızcadan dilimize geçen bu terim, fiziksel ve manevi durumlar için de kullanılabilir. İnsanoğlu doğar, büyür, yaşar ve ölür. Bu süreçte fiziksel ve ruhsal sağlığını koruyabilen bir insan, mutlu bir yaşam için önemli bir adım atmış demektir. Eğer iyi bir aileye, dostlara, bir mesleğe ve işte huzura sahipseniz kendinizi şanslı sayabilirsiniz. Mesleki deformasyon. Mesleki deformasyon, uzun süreli yoğun ve stresli çalışma neticesinde kişinin fiziksel, duygusal ve davranışsal olarak tükenmesi, duyarsızlaşması ve motivasyonunu kaybetmesi durumudur. Dünya Sağlık Örgütü bunu tükenmişlik sendromu olarak tanımlamıştır. Bu durum zihinsel, fiziksel ve psikolojik etkilerle kendini gösterebilir. Bir araştırmaya göre mesleğinde 10 yılı geride bırakmış olanların mesleki deformasyona uğrama riski %40 daha fazladır. Bu nedenle büyük şirketler ve kurumlar yöneticilerini belli aralıklarla değiştirme eğilimindedir. Mesleki körlük ve alışkanlıkların önüne geçmek için bazı meslek gruplarında tayin ve rotasyon uygulanmaktadır. Bütün meslek grupları ve hatta siyasi hayatta da yaşı oldukça ilerlemiş insanların gençlere bir nebze yol açıp hem de ikinci baharlarını yaşamaları ve danışman olarak hizmet vermeleri bir nebze bu sorunlara çözüm olacaktır.
Mesleki deformasyonun belirtilerine bir bakalım. Mesleki bağımlılık, İş ile aşırı özdeşleşme ve özel hayata yabancılaşma. Sürekli stres, yoğun iş temposunun sebep olduğu endişe ve kaygı hali. İnsanlarla ilgili mesleklerde çalışanların zamanla empati yeteneğini kaybetmesi. Empati kaybı. İşe aşırı odaklanma. Sosyal yaşamın ve ilişkilerin olumsuz etkilenmesi. Aşırı iş takıntısı. Ahlaki yani etik deformasyonla da ilişkisi olan bu durum, tüm insani değer yargılarımızın günden güne erimesi, kaybolması, vicdanların susması, sanat, teknik, siyaset ve kültürel tüm değersel alanlarda bir yabancılaşma veya zayıflamaya neden olmaktadır. Bu konuda ayrıca irdelenmesi gereken önemli bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Ahlaki deformasyon ve mental yorgunluk. Mesleki deformasyon yalnızca kişiyi değil, toplumun değer yargılarını da etkileyebilir. Ahlaki deformasyon, insani değerlerin zayıflaması ve vicdanların körelmesiyle kendini gösterir. Günümüzde sıkça karşılaştığımız savaşlar, ekonomik krizler ve toplumsal sorunlar bireysel ve kolektif yorgunluğu artırmaktadır. Metal yorgunluğu genellikle metal malzemelerin zamanla dayanıklılığını kaybetmesi için kullanılsa da bu kavram insanlara da uyarlanabilir. İnsanlar fiziksel olarak sağlıklı görünseler bile ruhsal olarak yorgun düşebilirler. Bu durum mental yorgunluk olarak tanımlanır ve uzun süreli stres ve yoğunluk altında çalışmanın sonucudur. Mental yorgunluğun belirtileri: karar alma ve problem çözme süreçlerinde zorlanma, yani düşünsel yorgunluk. İşe odaklanmakta güçlük çekme, yani konsantrasyon eksikliği. Sinirli, gergin ya da depresif davranışlar, yani duygusal aşırılıklar. Fiziksel dinlenmeyle geçmeyen bitkinlik hissi. Kronik yorgunluk. Günümüzde sıklıkla rastlanılan kronik yorgunluk, insanların kendini sürekli olarak mutsuz, bitkin ve halsiz hissetmesine sebep olurken, yeterince dinlenilmesine rağmen de geçmeyebilir. Çünkü çoğu zaman sürekli yorgun hissedilmesinin sebebi fiziki sorunların dışındaki nedenlere bağlıdır. Dolayısıyla bedensel istirahate rağmen yorgunluk hissi devam eder.
İkisi arasındaki bağlantıyı ise şöyle yorumlayabiliriz. Mesleki deformasyon ve mental yorgunluk genellikle beraber görülür. Mesleki deformasyon, kişilerin işlerine duyduğu aşırı bağlılık ve monotonluk mental yorgunluğa yol açabilir. Örneğin bir kişi işindeki sürekli stres ve yüksek talepler nedeniyle zihinsel olarak tükenmiş hissedebilir. Bu da işine yönelik olumsuz bir bakış açısına ve mesleki deformasyona yol açabilir. Peki neler yapılabilir? Birkaç küçük tavsiye. Öncelikle farkındalık. İş ve özel hayat arasında sağlıklı bir denge kurmak. Özellikle ülkemizde sevmediği işi yapan ve istemediği bir okuldan mezun olup isteksiz veya başka branşta çalışmak isteyenler. İş ve özel hayat dengesine dikkat. Yoğun tempoda çalışanlar ara vermek ve zihni dinlendirmek suretiyle düzenli molalar verebilir. Tatil günlerinde çalışmak zorunda olan meslek grupları veya fazla mesai yapmak zorunda kalınan işlerden mümkün olduğunca uzak kalmak. Egzersiz, fiziksel aktiviteler, yürüyüş veya hobi faaliyetleriyle zihin ve beden sağlığını desteklemek gerekiyor. Özel hayat dengesi demiştik. Sinemaya, tiyatroya, konserlere gitmek, toplu piknik yapmak, dost ve arkadaşlarla iletişimi çoğaltmak, büyüklerin tecrübelerinden yararlanmak veya profesyonel danışmanlık, profesyonel destek almak. Unutulmamalıdır ki bu sorunlar ihmal edildiğinde daha ciddi psikolojik ve fiziksel sorunlara yol açacaktır. Herkesin daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam sürebilmesi için farkındalık oluşturulması büyük önem taşıyor. Yeni yılınız kutlu olsun sevgili dinleyiciler. 2025 yılının sizlere ve sevdiklerinize sağlık, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyoruz. Hijyen Grup Gıda Hijyeni Koordinatörü Sayın Mehmet Baki Asutay'ın köşe yazısı. Seslendiren Osman Rıfat Yılmaz. Çiftçi bir gıda mühendisi, ressam eskisi. Yaradılana yaradandan ötürü kıymet veren Yunusvari bir demir atlı, denetçi.